Bilim insanları, tarihte ilk kez dünya dışındaki bir okyanusta, Satürn'ün Enceladus uydusunda fosfat keşfetti. Yaşamın en temel yapı taşı olan bir fosfor ve 4 oksijen atomundan oluşan fosfat, ilk kez dünya dışındaki bir okyanusta keşfedildi. Fosfatın bulunduğu okyanus, Satürn'ün buz kaplı en büyük 6. uydusu Enceladus'ta yer alıyor. Washington ve Berlin üniversitelerinden bilim insanlarının imza attığı başarı, NASA'nın Cassini uzay aracından elde edilen verilerle mümkün oldu. Üstelik uydudaki fosfatın miktarı, dünyadaki miktardan en az 100 kat daha fazla. Araştırmayı yöneten isimlerden birisi olan Fabian Klenner, Cassian uzay aracının topladığı verilerde anlamlandırılamayan bir işaret gördüklerini ifade etti. Bu kimyasal işaretin anlamlandırılması için de, ekibiyle birlikte laboratuvar ortamında farklı kimyasal bileşimler oluşturdu. Oluşan bileşimlerden birisi de fosfat idi. Laboratuvar ortamındaki bileşim ile yapılan ölçümler ve uzay aracından gelen veriler karşılaştırıldığında, tüm ölçümler birbiriyle uyuştu. Dolayısıyla uyduda bulunan maddenin fosfat olduğu kesinleşti. Fosfat, dünyadaki tüm yaşam formlarında DNA'yı oluşturan en temel yapı taşlarından birisi. Ayrıca kemikler ve hücre zarlarında da bulunuyor. Fosfat, bu nedenle de aslında, uzayda yaşanabilir veya yaşam bulunabileceği düşünülen, tüm gezegenlerin araştırılmasında, temel değerlendirme faktörlerinden biri durumunda. Satürn'ün okyanus ayı Enceladus kütlece, en yüksek sıvı su oranına sahip, Güneş sistemi gövdesi tarafından püskürtülen buharda, fosfor içeren bileşikler tanımlandı. Bulunan miktarlar, dünyada sahip olduğumuzdan 100 kat daha fazla bolluk olabileceğini gösteriyor. Bu, Güneş sistemi ve ötesindeki okyanus dünyalarını anlamak için yeni bir ipucumuz olduğu anlamına geliyor. Fosfor, su ve organik kimyaya dayalı yaşam için kritik öneme sahip olduğu düşünülen 6 elementten biri olduğu için, keşfi Enceladus'ta yaşam olasılığını önemli ölçüde artırıyor. Araştırmacılar, fosfor, gezegenlerin yaşanabilirliği için gerekli bir elementtir, ancak bugüne kadar dünyanın ötesindeki bir okyanusta tespit edilmemiştir. Önceki jeokimyasal modelleme, Enceladus okyanusunda ve diğer buzlu okyanus dünyalarında fosfatın kıt olabileceğini öne sürdü. Bu çalışmada, sodyum fosfatların varlığını gösteren, bir E halkası buz tanecikleri popülasyonunun, CDA kütle spektrumlarını sunuyoruz. Ardından, Enceladus okyanusunun çözülmüş fosfat açısından zengin olduğunu, kantitatif olarak belirlemek için laboratuvar analog deneyleri yapıyoruz. Dünyadaki ayın yalnızca 7'de 1'i büyüklüğündeki Enceladus, ilk bakışta çok büyük görünmeyebilir, ancak donmuş dış görünümünün altında çok şey oluyor. Satürn sondası Cassini, Enceladus'tan fışkıran gayzerleri ilk kez saptadığında, Ayın Satürn'le yerçekimi etkileşiminin sürekli itme çekmesiyle yaratılan ısıyla, sıvı halde tutulan küresel bir okyanusun varlığını ortaya çıkardı.
Satürn ve buna bağlı olarak Enceladus, dünyanın besin ağlarının büyük çoğunluğunun dayandığı, güneşin yaşamı besleyen sıcaklığından çok uzaktır. Ama burada, dünyada, derin denizin çok karanlık, soğuk bölgelerinde, güneş ışınlarının nüfuz etmediği yerlerde, kimyaya dayalı besin ağları okyanus tabanındaki ısı menfezlerinin etrafında gelişiyor. Bu, Enceladus için de geçerli olabilir, ancak biraz göz atmak için en az 20 kilometre kalınlığındaki buz kabuğunun altına bir denizaltı gönderebileceğimiz gibi değil. Neyse ki, Enceladus dağınık bir küçük canavar. Bu gayzerler aktif, devam eden bir özelliktir. Aslında, Satürn'ün en dıştaki ikinci E halkasını, Enceladus'un sıcacık bir şekilde yerleştiği, çoğunlukla mikroskobik su buzu parçacıklarından oluşan, bulanık bir malzeme torusunu yaratıyor ve sürdürüyorlar. Ve Cassini, 2017'nin sonunda dramatik son ölümü, Satürn'ün bulutlarına dalmadan önce, bu yüzüğü örnekledi ve buzdan parıldayan ışığı topladı. O ışığın inceliklerinde, kimyaya dair ayrıntılar sezilebilir. Elementler ve bileşikler belirli dalga boylarını emer ve diğerlerinde yeniden yayar. Bilim adamları, ışığı bir gökkuşağına bölerek ve parlak ve loş bölümleri arayarak, kimyasal parmak izi gibi hangi kimyasalların bulunduğunu belirleyebilirler. Postberg ve meslektaşları bunu, Cassini'nin kozmik toz analiz cihazından veri alarak ve 345 parçacığın kapsamlı bir analizini yaparak yaptılar. Bu parçacıkların 9'unda, bir sodyum ve fosfor bileşiği olan sodyum, fosfata özgü buldukları spektral özellikleri belirlediler. Daha sonra, içinde sodyum ortofosfat ve disodyum, hidrojen fosfatın çözülmüş olduğu bir su ışınına, bir lazer ateşleyerek spektrumu denemek ve çoğaltmak için bir deney yaptılar. E halkasının buz tanelerinde buldukları, kimyasal parmak izini yeniden üretebildiler. Spektrumu yeniden oluşturmak için gereken bu elementlerin bolluğu, Enceladus'un okyanusunda yüksek bir sodyum bolluğuna işaret ediyor. Araştırmacılar, yüksek konsantrasyonlarda ortofosfat içeren buz taneciklerinin CDA tespiti, fosforun Enceladus okyanusunun tepesinde kolayca bulunabileceğini gösteriyor diye yazıyor. İhtiyatlı bir marjla bile, tahminimiz, dünya okyanuslarındaki ortalama fosfat bolluğunun, birkaç yüz katı olan en az yüzlerce mikromolar sırasına göre konsantrasyonları gösteriyor. Peki fosfor nereden geliyor? Enceladus'un çalkantılı sıvı okyanusunun altında, karbonlu kondritik kaya adı verilen bir kaya türünden oluşan bir çekirdeğe sahip olduğu düşünülüyor. Ekip bu yönde deneyler yaptı ve fosforun alkali ve karbonat açısından, zengin okyanus suyu ile bu kaya arasındaki etkileşimin kaçınılmaz bir ürünü olduğunu buldu. Yani Enceladus'ta bol miktarda fosfor bulunmasının yanı sıra, bunun için makul bir kaynak da var. 6 kritik elementten diğer 5'i karbon, hidrojen, nitrojen, oksijen ve kükürt Enceladus'tan gelen emisyonlarda zaten tespit edilmişti, ancak kükürt tespiti geçicidir.
Yine de, Postberg'in geçen yıl Europlanet Bilim Kongresi'nde söylediği gibi, Enceladus artık yaşanabilirlik için genel olarak, en katı gerekliliklerden biri olarak kabul edilen gereksinimleri karşılıyor.